Süleyman abi, kırk yedi senesine dönelim. kırk yedi senesine. İnönü Stadı'nın ilk açılışı.
<laughs> Ee, o tatlı günler geçti. Deniz tarafına oynuyoruz. Faruk soldan bir kaptı şeyi, topu geldi ve bir orta yaptı. İki çalım yaparak on sekizin içine girdim ve vurdum. Sağ, sağdan şey oldu.
Sağ tarafından
Tabii şeydi ve öyle açıldı.
İnönü Stadı.
Sinanızı.
Hani eski bir resme bakarken, hani yılları sayar da insan, hani gözleri dolar ya birden, işte öyle bir şey, işte öyle bir şey.
Bir stadyumdan, bir futbol mabedinden çok daha ötesidir aslında İnönü Stadı. Sayısız zaferlerin, hüzünlerin yaşandığı, içinden futbol şarkılarının geçtiği, tribünlerinin her metrekaresinde başka bir hikaye taşıyan bir mekandır İnönü Stadı.
Bizimkisi bir aşk hikayesi, siyah beyaz film gibi biraz.
Sadece futbol maçları mı oynandı İnönü Stadı'nda? bin dokuz yüz kırk yedide Süleyman Seba'nın ilk golü attığı İnönü Stadı'ndan Türk sporunun temel taşları geçti birer birer. altmış altı yıllık tarihinde Dünya Güreş Şampiyonası'ndan Avrupa Basketbol Şampiyonası'na dek birçok organizasyona ev sahipliği yaptı Koca Çınar İnönü Stadı. Filmlere konu oldu. Hababam sınıfı Fenerbahçe için okuldan kaçtı, İnönü Stadı'nın tribünlerinde Kel Mahmud'a yakalandı.
Yürüyün bakalım. Okula dönüyoruz.
Hocam olan oldu, bari şu maçı seyredelim.
Hadi dedim, düşün peşime. Hadi.
Cimbom bom, aman Fenerbahçe. Fener! Fener!
Konserlere tanık oldu. Dünya yıldızları on binlere seslendi İnönü'nün zemininde. Türk futbolunun efsaneleri en güzel anılarını orada yaşadı. Metin Oktay'ın ağları delen golü deniz tarafındaki kaleye atıldı.
Fenerbahçe'nin Manchester City zaferindeki o gün altı parmak golü ise Gazhane tarafındaki kalede ağlarla buluştu.
İşte Can'ın nefis bir friki, sol taraftan geldi top. Gol olmak üzere vurdu o gün gol. Şahane bir gol. Türk futbol tarihine altın bir sayfa daha ilave ediliyor.
A milli takımın yenilmez denilen Macaristan'ı devirdiği tarihi galibiyet de o çimlerin üzerinde atıldı.
Top Mustafa'da, Mustafa ortaladı. Şimdi Metin'e doğru geliyor. Metin üstüne attı ve gol.
Eski açık Boğaz kenarında balkonlu bir yalı gibiydi. Yeni açıktan sadece futbolu değil, Boğaz'ın eşsiz manzarasını ve dünyada hiçbir statta olmayan bir lüksü yaşar, Avrupa'dan Asya'ya bakardınız. Beleş tepesi vardı bir de İnönü Stadı'nın. Devre arasında kapıların açılmasını bekleyen, maçın kalanını bedava izleme peşindeki futbol sevdalıları doluşurdu o minicik tepeye. İlk zamanlar sadece Beşiktaş'ın değildi İnönü Stadı. Fenerbahçe ve Galatasaray kendi statları yapılana kadar İnönü Stadı'nı paylaştılar kardeşçe. Futbolun eskileri tribünlerdeki kravatlı, tıraşlı, bakımlı beyefendileri hiç unutmadı. Beşiktaş unutulmaz yıllarını İnönü Stadı'nda yaşadı. Metin Ali Feyyaz üçlüsünün tarihe geçtiği, üç yıl üst üste gelen şampiyonluklar İnönü Mabedi'nde yaşandı. Siyah beyazlı kulübün yüzüncü yıl şampiyonluğu da İnönü Stadı'nda gerçekleşti. Bu sezon sonu yıkılıp yepyeni bir stadın yapılacağı İnönü Stadı bu haliyle belki de son derbi maçına kapılarını açıyor. Elbette yeni ve modern haliyle de sayısız maça başarıyla tanıklık edecek ama bir parçamız gibi olan İnönü Stadı'na veda ederken ister istemez bir burukluk yaşıyoruz.
Sözlerimizi İnönü Stadı'na seslenerek bitirelim. Biz futbola gönül verenler, yaşattığın sayısız heyecan için sana binlerce teşekkür ederek veda ediyoruz. Biliyoruz, yeni halin ne olursa olsun sen bizler için hep kalbimizde eski ve eskimeyen Beşiktaş İnönü Stadı olarak kalacaksın.